Hello, bugün sizle beraber sahurdan iftara vlog çekiyorum. Bu vlog
Burada aşırı konuşmuştum ve bu konuşmayı engellemek için burayı hızlandırdım. Bayağı bir fazla konuşmuşum. Videoya devam.
Ve annemin istekleri asla bitmiyor. Bilin bakalım her gün yaptığı rutin konuşmasını şimdi ne dedi? Dersini çalış.
Burada da yine Tonguç'tan bir şeyler açıp not almıştım. Burada neredeyse bir buçuk saate yakın ders çalıştım. Bunun hepsini çekemesem de yarım saatini hızlı bir biçimde çekmeye çalıştım. İnşallah beğenirsiniz.
Hello, yeniden ben. <clears throat> Saat şu anda sekizi on geçiyor.
Burada asla kendimde değildim. Daha yeni sahura kalkmıştım. Annemgil e, uyuma demişti ama ben uyumuştum. Öyle. Yine burada da yeni kalkmıştım. Yani sabah olmuştu ve canlı dersten e, canlı derslerimin sabahki canlı derslerimin bittiğini söylemiştim. İki saat arada da manyak gibi uyumuştum.
Öyle. Şimdi o zaman kursa hazırlanalım. Kursa gitmeden önce tekrardan açacağım kamerayı. O zaman öpüyorum. Saçlarımı bağlayacağım ya. Herhalde böyle gitmek istemiyorum. Böyle şey gibi duruyor. Paspal gibi duruyor. Biliyor musunuz şu an hiç açlık, susuzluk yok. Böyle bir gram, bir, bir gram ne? Bir kilo kendim lahmacun yemiş ve doymuş gibi hissediyorum. Saçlarımızı yaptık. Şimdi çıkıyoruz. Şimdi apartmandan çıkıyoruz. Öyle sanırım e, kurstan gelince kamerayı açarım. Kursta açamam. Ama kursta fotoğraf çekilip size gösterebilirim. Öyle. Şimdi o zaman kursa gidiyoruz. Kurstan sonra görüşürüz. Evet, şimdi ben kurstan geldim. <clears throat> Asansöre bineceğim. Öyle yani. Çok yoruldum. Çok susadım. <laughs> Çok susadım. Aşırı susadım. Açlık asla yok. Hiçbir şey yemek istemiyor canım. Ama son vakitlerde bilmiyorum ne olur. Eve geldim ve annemin yaptığı yemeklerin kokusu bütün evi bastırmış. Benim hem midem bulanıyor, hem açım, hem susuzum. Son dak son dakika diyorum. Son saatlerde böyle çok zorlanacağım biliyordum ama bu kadar <clears throat> tahmin etmemiştim. Ee, oruç olmayan arkadaşlarım vardı ve önümü, önümde cips, jelibon, her bu pardon ama biplerim herhalde burayı. Her şeyi yediler.
Şu an kendimi şerefsiz pislik gibi. Evet arkadaşlar, şimdi yarım saat falan civar bir şey kaldı. Ben bayağı bir zorlanıyorum. Yani azma açacak falan halim yok ama yarım saat kalmış. Dayanabilirim diye düşünüyorum. Yemek kokuları böyle burnuma geliyor. Tatlı kokuları, her şey. Çıldırıyorum. Neyse işte on dakika beş dakika falan kala tekrardan açacağım. Öyle. Arkadaşlar. Oh! <laughs>
Bizim yemişin tazesi de kurusu da bir başkadır.
Mükemmel. Yani arkadaşlar o zaman ne diyoruz? Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmuyorsunuz. Hepinizi kocaman öpüyorum ve sarılıyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.